Selamun aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinizin her şey gönlünüze göre olsun. Gününüz iyi geçsin. Allah kalbinize göre versin. Şimdi bugün kuru fasulye yapmak istedim. Şöyle fasulyemi düdüklüme koydum.
Yapıp durma bir dakika.
Haşladım canlarım. Etimi de şimdi biraz düdüklüde çok az haşlayacağım. Haşlamadan da pişirebilirsiniz. Daha sonra fasulyemi yavaş yavaş yapacağım güllerim. Selamün aleyküm canlarım. Bugün şöyle köy tavuğu doldurmak istedim. Tavuğumuzu şöyle çıkardım. Burada soğanımızı bir güzel doğrayarak baharat, karabiber, kırmızı biber, kimyon, birazcık da salça ekleyerek soğanı şu şekil iyice elimizle öldürelim. Tavuğun içine koyarsanız biraz tavada soğanları öldürerek koyuyoruz. Biz tavuğun yanına torbayla koyuyoruz. Şu bez torbayla. Tavuk pişmeden önce torbayı çıkarıyoruz. Şimdi tavuğumuzu şöyle torbaya koyduk soğanı. Tavuk da burada hazır. Tavuğu da iyice yıkayalım. Daha sonra düdüklüye koyarak pişirelim. Şimdi şöyle fasulyemizin etini biraz haşladım. Tencereye koydum. <coughs> Soğan ile beraber kavuruyorum. Şimdi salçasını ekleyeceğim. Biraz domates salçası, biraz da biber salçası. Şöyle soğanla beraber biraz kavrulsun. Şimdi salçasını da ekledim. Biraz biber, biraz domates salçası. Salçası ile de beraber şöyle biraz kavrulsun. Tahta kaşık alın. Şimdi içerisine yıkamış olduğum fasulyemi ekleyeceğim canlarım. Şöyle fasulyesini ekledim. Kırmızı biber şimdi şey yapma, çok acısı çıkıyor. Şimdi suyunu ekleyeceğiz canlarım.
Et suyunu koyun.
Haşlamış olduğum etin suyunu ekledim. Şimdi altını kısalım, yavaş yavaş fasulyemiz pişsin.
Tamam.
Canlarım şöyle köy tavuğunu bir güzel yıkadım. Düdüklüme koydum. Şimdi haşlansın. Haşlandıktan sonra didik didik diderek soğan ile beraber servis yapacağım.
Evet canlarım, şöyle köy tavuğum pişti. Sizlere göstereyim. Misler gibi oldu. Çok güzel pişmiş. Şöyle burada da pilavımı yaptım. Pilavı göstermedim. Çok uzun çekim oluyor diye. 2 kaseye 4 kase su ekleyerek her zamanki yaptığım gibi yaptım canlarım. Şimdi bunu soğanla buluşturarak bir güzel pilavımızın yanına koyacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun canlarım. Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şöyle masamı yeşilliklerle, bu da şöyle ayranlı çorba yaptım. Yanına yemeğimizi koyacağız. Daha yemeğimizi koymadık. Salatalar, yeşillikler. Şimdi tavuğumuzu şu şekilde didik didik dideceğiz.
Sıcak. Gideceğiz de.
Biraz sıcak. Köy tavuğu biraz geç pişiyor canlarım. Tabii öbür tavuk gibi hemen pişmiyor ama lezzeti de bir ayrı.